Tek devlet, üniter yapının korunmasını, tek millet, Türk milleti kimliğinin devamını, tek bayrak, milli devletin bekasını, tek dil, resmi dilin yalnızca Türkçe olabileceğini, tek vatan ise ülkemize ortak koşulamayacağını ilan etmektir. Ve bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Varsa cüret etmek isteyen, bu değerleri çiğnemeye hazırlanan, ben bunları kabul etmiyorum diyen, buradan açıklıyorum ki ayaklarını denk alsınlar. Bir kere daha düşünsünler. Burada biz varız, buna izin vermeyiz. Dün vermedik, bugün de vermeyiz. Yarın da vermeyeceğiz. Ve tereddüt edenler varsa buradan tam bin iki yüz seksen yedi yıl önce Orhun'dan yola çıkan buyrukları ve inancı tekrarlamak istiyorum. Üste mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe senin ilini, töreni kim bozabilir? Titre ve kendine dön.